Gereksinimlerini yerine getirseydiniz, istediğimiz gibi iman etseydiniz ve bize karşı takvalı olsaydınız, Rabbinizden sakınıp korksaydınız, biz o zaman diyor göklerin ve yerin bereket kapılarını size açacaktık. Zaten bir hadis-i şerifte Peygamberimiz öyle buyuruyor. Şayet siz Rabbinizin istediği gibi kullar olsaydınız, Rabbiniz size şöyle sesleniyor. Peygamberimiz Rabbinden aktarıyor hadis-i kutsi. Onlar benim istediğim gibi kullar olsaydı, yağmuru onların üzerine gece salar, güneşimi de gündüzleyin onlara gönderir de onları bereketime boğardım diyor. İşte bizler sıkıntılar çekiyorsak, bizler darlıklara düşüyorsak, bizler bereketten mahrum bırakılıyorsak, o zaman suçu onda, bunda, şunda aramayacağız. Suç kendimizde. Biz çünkü Rabbimizin istediği gibi iman etmiyoruz demek ki. İnandık diyoruz, öleceğiz diyoruz ama sanki inanmamış, hiç ölmeyeceklermiş gibi yaşıyoruz. Müminiz diyoruz, kafirden farkımız kalmıyor. Müminiz diyoruz, hatta kafirin güzel ahlakları bizi etkiler hale gelmiş artık. Adamlar sözünde duruyor yahu diyecek kadar kötü bir pozisyona düşmüşüz. Adamların sokakları tertemiz diyecek kadar raydan çıkmışız. İşte böyle olursa Allah'ın istediği gibi müminler değiliz demek ki. Allah'tan Celle Celaluhu'ndan gerektiği gibi korkmuyoruz demek ki. O zaman ne olur? Bereketin kapıları açılmaz. Velakin kezzebu. İşte ondan sonra ayetin cevabı. Onlar ise diyor yalanladılar. Bizler yalanlamıyoruz elhamdülillah. Dilimizde hiç kimse ölmeyeceğiz biz demiyor. Allah yoktur demiyor elhamdülillah. Ama fiiliyatta ne yazık ki yalanlar gibi yaşıyoruz. İşte öyle olunca da diyor Allah Celle Celaluhu biz onları kazandıkları şeylerin karşılığında aldık azaba. Onların diyor biz kendilerine diyor karşılıksız bir azap verdiğimiz yoktur ha. Biz onları sırf yapmış oldukları fiiliyatların karşılığı olarak alıverdik.
Cezalandırıverdik diyor. İşte bizim bugün başımıza ne geliyor ise veya bundan sonra da ne gelecek ise iki iki dört kendi yaptığımızın bir ceremesi karşılığı cürmü olarak gelecek. Efe emine ehlul kura en ye'tiyehum be'suna beyaten ve hum naimun. Yoksa diyor o beldenin ahalileri kendilerini emniyette mi sanıyorlar? Gece vakti onlara belalarımızı salarız da onlar uyurken o belalar gelir. Bundan kendilerini emniyette mi, güvende mi sanıyorlar? Değil mi? Düzce'deki en sert deprem en yakın zamanda gece vaktinde oldu değil mi? Bir daha olmayacağı garanti mi? Kim kendini garantide hissedebilir? Bak, çok kuvvetli, çok büyük, herkesin titrediği, korktuğu, hatta bir buçuk senedir neredeyse mümin katlede, katlede, katlede bir şey bırakmadıkları ama korkudan kimsenin çıkıp karşılarına duramadığı Amerika şu anda ne halde? Ya. Biz niye bu haldeyiz peki? Biz çünkü o belayı, afeti gönderen o yüce kudrete gereği gibi iman edemiyoruz. Ve ondan takvalı bir şekilde ona karşı muamelelerimizi yapmıyoruz. İmanda eksikliğimiz var. Eve emine ehlul kura en ye'tiyehum be'suna duhan ve hum yel'abun. Yok diyor, o beldenin ahalileri kendilerini emniyette mi sanıyorlar ki onlara gündüzleyin belamızı göndeririz de onlar eğlence, uğraş işindeyken bela başlarına patlar. Yine şunu da söyleyelim. Deprem gibi afetlerin gece olmaları gündüz olmalarından iyidir. Ve Allah'ın bir rahmetinin cilvesidir. Çünkü uyku sersemliğinde uyanana kadar ne olduğunu anlamıyorsun. Gündüz bir de uyanıkken böyle on saniye yirmi saniye o çıldırır çoğu insan, aklını kaybeder. O çünkü Allah Celle Celaluhu o anda gazabıyla, celaliyle, iclal sıfatıyla, celal ismiyle tecelli ediyor. İşte o anda dayanamazsın. Ama yine bize rahmet ediyor, çok merhametli. Gece vaktinde hani gece rüyanda tokat yesen de acısını hissetmiyorsun. Ya vurdun mu sen bana diyorsun, değil mi? Öyle bir haldesin sen. Çünkü ruhun yok. Gelecekte tadacak. İşte gündüzliğinde gelir diyor benim belam. Siz bilemezsiniz. Neseller var değil mi? Göre göre geldi o tsunami.
Adamlar nasıl çıldırma bir halidir o. Koskoca kuvvet geliyor, senin neyin varsa süpürüp götürüyor. Karşısında duramıyorsun. Kaçabilirsen kaçacaksın, o yetişiyor. Kaçamıyorsun da bazen. İşte bundan kim emniyette diyor. Böyle bir garanti vesikanız mı var ki Rabbinize imanda kusur gösteriyorsunuz? Rabbinize takvalı olmakta ayak diretiyorsunuz. Evet, şunu bilelim. Dünyanın hiçbir hali devamlı değildir. Her hal bitmekle mahkumdur. Gelir ve geçer. Peygamberimiz de ümmetinin başına gelecek halleri tek tek sıralamıştır. Diyor ki bir, diyor ki bir hadis-i şeriflerinde, benden sonra Hulefai Raşidin dönemi gelecek. Ümmetimin başına halifeler gelecek. otuz küsür yıl değil mi? Dört büyük halife, bir de Hasan radıyallahu teala anh, işte hulefa dönemi. Sonra ümeralar gelecek diyor. Emiril Müminin dönemi. Emevi ve Abbasi emirleri değil mi? Hepsinin adı neydi? Emiril Müminin, emir sıfatıyla anıldılar. Peygamberimiz de öyle diyor hadis-i şeriflerinde. Ümera dönemi gelecek diyor. Ondan sonra Selatin, sultanlar dönemi gelecek ümmetimin başına. Kim? Selçuklu ve Osmanlı sultanları. Onlardan sonra yüzü karardı diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sıkıldı, üzüldüğü zamanki hale dönüştü. Sustu diyor bir müddet. Ne oldu ya Resulallah, ne olacak? Çok kötü bir dönem mi olacak? Dedi ki ümmetimin başına diktatörler gelecek. Ve dedi, onda bunu dedikten sonra yüzü aydınlandı, nurlandı. Ve dedi ki sonrasında da benim evlatlarımdan bir evlat gelecek ve zulüm ile dolmuş o yeryüzünü adaletin nurlarıyla dolduracak ve dünyanın her karesine La ilahe illallah Muhammedur Resulullah sancaklarını dikecek ve o diktiği sancakların altında cuma vaazları kılınacak. İşte o gün gelecek, mutlaka gelecek ve biiznillah artık yakındır. Biz onu görüyoruz. Öyle düşünüyoruz. İşte bundan ümidini kesmeyecek mümin. Başına gelen kötülükler onu ümitsizliğe düşürmeyecek. Başına gelen serbestlikler de onu isyana itmeyecek.
Mutlaka o gün gelecek. Velev kerihel müşrikun dedi. Allah nurunu tamamlayacak. O gün mutlaka gelecek ve Allah nurunu tamamlayacak. Liyutfi'u nurallahi biefvahihim. Onlar ki diyor o müşrikler, ağızlarıyla dahi söndürme iktidarları kendilerinde olsa, imkanları olsa ağızlarıyla dahi o nuru söndürmek isterler. Ama böyle dahi olsa Allah nurunu tamama erdirecek ve yeryüzünün her karesi mümin oluverecek. İslam toprağı olacak. İşte bu vaat bize verilmiş. E bize düşen kendimizi yetiştirmek. O gün gelirse gelir. Nasibimizde varsa görürüz. Ama o güne hazır mıyız biz? Onu bilelim. Herkes elini açıp diyor ki ya Mehdi Aleyhisselam, Mehdi Aleyhisselam. Ama biz Mehdi Aleyhisselam kimden ordu toplayacak? Mehdi Aleyhisselam gelecek, bir ordusu olacak değil mi? Bu orduyu kimden toplayacak? Gökyüzünden melaikeleri indirmeyecek. Yeryüzündeki müminlerden toplayacak. Biz kendimize şunu sormamız lazım. Aynanın karşısına geçip, acaba ben Mehdi Aleyhisselam olsaydım beni orduya katar mıydım? İşte bunu sormamız lazım. Biz ne kadar layıkız o orduya girmeye? Veya ne kadar hazırlıyoruz kendimizi? İman kalbimizde ne kadar var? Mehdi Aleyhisselam müminlerden seçecek ordularını. Mümin olacak, onun ordusunda mümin olmayan yok. Peki biz ne kadar olacağız? Ne kadar o orduya layıkız? Bunu bilmemiz lazım. Ve şunu unutmayalım, ahir zamandayız. Ahir zamanın evresi de bitecek, Mehdiyet zamanı gelecek. Bu iki iki dört. Hadisler bunu bize işaret etmiştir. Daha demin söylediğim hadis dahi bunun garantisidir. Çünkü hadisin beşte dördü gerçekleşmiştir. Denildiği gibi gerçekleştirmiş, gerçekleşmiştir. Ve bu hadis daha üç yüzüncü yıllarda kitaplara girmiş bir hadisten bahsediyoruz. Yani bundan bin yıl önce daha bilinip, daha öncesinde bilinip, bin yıl öncesinde de kitaba geçmiş olan bir hadis ki o hadisin beşte dördü dediği gibi çıkmış, geriye beşte biri kalmış. Artık bunda doğruluk aramanın bir derdi de kalmıyor. İşte ahir zaman girdi ve ahir zaman çıkacak, bitecek. Dünyanın evresi devamlı değil. Çıktığı zaman Mehdiyet girecek. İşte bir vaazda ben şöyle işitmiştim. Size de aktarmak isterim. Diyor ki hangi zamandayız? Vaaza anlatan o Allah dostu diyor ki ahir zamandayız. Zamanın ahirindeyiz. Peki diyor Esmaül Hüsna'nın ahirindeki isim nedir?
Allah Celle Celaluhu'nun doksan dokuz isminin zikredildiği hadis-i şerif var değil mi? Peygamberimiz doksan dokuz ismi tek tek zikretmiş. Ve onun ahirinde hangi ismi zikretmiş biliyor musunuz? Es-Sabur. Çokça sabreden, hemen muahaze edip cezaya almayan o isim geçiyor. İşte diyor ahir zamanda Es-Sabur ismi tecelli etmekte. Şayet tecelli etmeseydi bunca isyana musamahayı bulamayacaktınız diyor. Zira şu anda yapılanların sadece bir tanesini daha önceki ümmetler yaptığı için, bir peygamberin ümmeti yaptığı için Allah Celle Celaluhu onları ot gibi biçti. Sadece bir tanesini yaptı diye. Şimdi topyekün hepsi yapılıyor. Daha profesyonelce, daha uzmanca, daha kapsamlıca yapılıyor. Ama Allah Celle Celaluhu muahaze etmiyor, cezaya almıyor. Niçin? Ahir zamanda ahir ismin tecellisi var çünkü yeryüzünde. Es-sabur, çokça sabreden, bize ne kadar sabırlı olduğunu gösteriyor. Kendisine isyan ediliyor, kendisinin iman, kendisine iman eden kullar katlediliyor, şecaatle öldürülüyor. O yine de cezaya almıyor. Ve ekmek gönderiyor onlara, onların karnını doyuruyor. Ama isimlerin tecellisi de dünyada sınırlı. Bir sonu var. Peki dedi, ahir zaman bitti. Es-Sabur isminin tecellisi tamamlandığı zaman ne olur? Son isim. Son isim diyor bittiğinde başa döner. Başta ne var? Lafzetullah var. Celal ismi var. En şey böyle heybetli isim Allah lafzı var. Bütün isimleri içinde taşıyan ve celalini ve kendi zatını bizzatihi ortaya koyan ismi Lafzetullah var. İşte o geldiği gün diyor, vay Allah'a karşı gelenlerin haline. Vay o isyanda ısrar edenlerin haline. Vay o tövbe etmeyenlerin haline. Hiçbiri kalmayacak, hepsi ot gibi biçilecek. İşte hadislerde de bunun zaten işareti var değil mi? on kişiden dokuzu ölür. Başka bir rivayette yedi kişiden altısı ölür. İşte buna işarettir onlar. Bizler o lafzetullah'ın tecelli edeceği zamana hazırlanmamız lazım. Boş durmamamız lazım. Allah nasıl kul istiyorsa o şekilde kul olmamız lazım. Böyle gelmiş, böyle gidenlerin ahiretleri hep vahim olmuştur. Hep ibrete konu olmuştur. Hep belaya mustahik olmuşlardır.
O yüzden biz böyle gelmiş böyle gider diyemeyiz. Bizler müminleriz. Biz Allah ne dediyse öyle olur. Öyle edilir, öyle eğlenir deriz. E böyle dersek Allah'ın istediği gibi müminler oluruz. Muttaki kullar oluruz da Allah Celle Celaluhu bize bereketini sunar. Velev ki yeryüzü azapla kaynamış olsun, o azabın içinde biz bereketi buluruz. Bütün çocuklar katledilirken Musa'yı koruyan Allah Zülcelal Hazretleri, bütün çocuklar katledilirken İbrahim Aleyhisselam'ı koruyan Allah Zülcelal Hazretleri, kendine kul olan mümin ve muttaki olan kullarını azabın içinde korumaya muktedirdir. Ve bizim kendimizi korumamız için tek bir yolumuz vardır. İman edeceğiz ve ona takvalı olacağız. Gerisi hikayedir. Bundan öteye köy yoktur. Bundan öteye güzelliğin bir reçetesi de yoktur. Sonra bizden bereket alınır. Bereket alınır ne demektir biliyor musunuz? Çokluklar elinizden alınır veya kıtlık görürsünüz. İlle böyle değildir ha. Çok olabilir. Bolluk da olabilir. Ağzınızın diyor tadını alır Allah diyor. Ne kadar çok olursa olsun. Yetkinlik, kanaat duygusunu alır sizden. Ne kadar çok olursa olsun. Hep eksik, hep yetmiyor. Sonrasında ileri gider bu iş. Sıhhatinizi alır diyor. Olsa ne olsun, olsa ne olur ondan sonra, olmasa ne olur. İşte bereket kalktığı zaman hiçbir şey yetmez. Bereket kalktığı zaman hiçbir şey tat vermez. İşte bu hale düşürür Allah Celle Celaluhu. Kendisine gereği gibi iman etmeyip kendisine takvalı olmayanları. Bu halden kurtulmanın tek yolu vardır. O da Rabbimize istediği gibi iman etmek ve ona takvalı olmaktır. O zaman bereket gelir. Az olsa da yeter. Az olsa da tadı kişiye kifayet eder. Rabbim cümlesimizi kendisine hakkıyla iman eden, hakkıyla takvalı bir şekilde kendisine yönelen kullarından bizleri eylesin. Okuduklarımızı anlamayı, anladıklarımızla da amel etmeyi cümlemize nasip eylesin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Amin. Euzu billahi.